Ve şimdi haberler. Arınma Gecesi seçim yılı ile birlikte 1 Temmuz'da beyaz perdedeki yerini alıyor. Alışılagelmişin dışında bir senaryoya sahip olan film, ilk filminde bir evin içinde bir ailenin başından geçenleri anlatmış, ikinci filminde ise aynı konu sokaklara taşınmıştı. İkinci filmin içerisinde bize üçüncü filminde ne işleyeceğine dair az çok mesajlar veren filmin yönetmen koltuğunda ilk iki filmin yönetmenliğini yapan James DeMonaco oturuyor. Filmin başrollerini ise Kaptan Amerika filminin Crossbones'u Frank Grillo ve V dizisinin Erica Evans'ı olan Elizabeth Mitchell paylaşıyor.
12 hours.
We are on our own.
Bakalım 3. filmde Hulk arınacak mı?